Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün e, biliyorsunuz ki ben demiştim size, e, dün video çekmiştim. Kaplumbağa köyünü bu hesabımda yüz yap- ilerleme yüz yapacağız demiştim arkadaşlar. Şimdi de e, diğer hesabımda yapacağım arkadaşlar. E, ama arkadaşlar ben oyunu bitirmiştim az önce. Arkadaşlar. Şimdi ben bir, bir şey diğer hesabıma geçip geliyorum. Hemen geçelim iki dakikaya da. Arkadaşlar. Dün videoyu o kadar fazla uğraştım ki yani o yani az kalsın şey yapıyordum. Zor, zorluyordum. <laughs> Şaka şaka arkadaşlar. Bu video için çok uğraştım arkadaşlar. Yani çok uğraşacağım gibi geliyor. Bu hesap yeni olduğu için ee, çok şeyimiz olmayacak arkadaşlar. Arkada müzik çalıyor da müzik kapatayım mı acaba ya? Dur biraz kısayım. Bir dakika. Kısayım biraz. Tamam. Bu kadar yeterli arkadaşlar. Şimdi çıkartmaları bulacağız. Sonra az önce işte diğer videodaki gibi yapacağız arkadaşlar. Hemen yapalım iki dakika. Çıkartmaları bulalım ilk bunda. Ve arkadaşlar videoya like atın ve videoya abone olmayı unutmayın. Evet. Ee, bir de paraları da toplayalım arkadaşlar. O da lazım. Paraları şimdi toplamayalım. Şunu biliyor, videoda söylemiştim. Herkes biliyordu şu çıkartmayı. Yani bulmamışım ama. Çünkü bu hesap yeni bir hesap. Tabi dünkü videomda kullanmıştım tabii. Gizli çıkartma buldum. Müzik arkada çalıyor ama ben duyuyorum. Tabii siz çok duyamıyorsunuz arkadaşlar müziği. Çünkü müziği kıstım. Tabii arkadaşlar. Evet. Bir diğer çıkartmamız da bildiğimiz gibi şurada arkadaşlar. Bunu kesinlikle herkes, çoğu kişi biliyor ama bazı çoğu kişi de bilmiyor yani. Bir dakika ya. Tamam. Evet arkadaşlar. Şimdi çıkartmaları bulduk. İşte geldik işin kurduna. Arkadaşlar ben tüm paraları toplayıp geliyorum arkadaşlar. Bay bay. Arkadaşlar son çok az para kaldı. Onları da sizlerle beraber bulalım dedim. Bak bir iki tanesi burada ve son bir tane kaldı. O son bir tanesini de Akçe Bulucu sağ olsun gösteriyor. Akçe Bulucu. Ben size boşuna mı ekledim? Anam. Düştüm.
Nereye gösteriyor bu akça? Ve diğer hesabımızda da Kaplumbağa köyünü yüz yaptık arkadaşlar. Sandıklar kaldı, onları da yaptık derim çünkü onlar dandik yani, geç onları. Evet arkadaşlar, artık Kaplumbağa köyünü bitirmiş sayılıyoruz dedim. Ve evet, gördüğünüz gibi doksan beş ve bu artık doksan beş değil yüz olacak arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi paramız yüz elli. Diğeri de buradaydı, evet. Gördüğünüz gibi artık Kaplumbağa Köyü'nün diğer hesabımızda da bitirdik arkadaşlar. Hemen diğer hesabımızı da göstereyim arkadaşlar. Bakın artık Kaplumbağa Köyü'nü burada full yaptım arkadaşlar. Diğer hesabımızda görmüştünüz zaten. Hatırlamayanlar varsa hemen göstereyim. Bakın. Dur biraz müziği kısayım. Evet, gördüğünüz gibi Kaplumbağa Köyü diğer hesabımızda da yüz, iki hesapta da yüz yapabildik sonunda arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Videoya like atmayı unutmayın ve kanala abone olmayı da unutmayın. Paraları bulmak o kadar da biraz olsa da zordu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videoya like atın. Abone olun. Abone olun. Bay bay.